Evet, nasıl ineceğim o çantaya? İnersem işlerde varsa alırım. Telefonunu, telefonunu aç. Ararsam sana ulaş.
Başka yerlere baktığımız zaman semtlere, şehirlerde bomboş sokaklar, caddeler. Bizim otobüsümüzde yüz elli iki yüz kişi var sadece. Mülteci arabası gibi. Şükür indim. Yeminle nefes alamıyorsun. Kış günü. Soğukta. Şöyle Eşrefpaşa'ya anneme geldim. Siparişleri var. Ekmek, yoğurt, helva. Şimdi onları yukarıya çekecek. Daha dört beş kere daha beni markete gönderecek. Meyve al. Aklına tek tek geliyor. Ama şimdi yaşlı olduğu için değil de gençken de böyleydi. Çocukken de on kere gönderirlerdi bakkala. Git pirinç al, git margarin al. Git şuraya şu gelmiş onu al. elli kere gider gelirdik günde. Neden elli kere sipariş veriyorsunuz diyemezdik tabii. Şimdi çocukları bir kere gönderemezsin. Böyle arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Yeni haftamız hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı çalışanlara hayırlı kazançlar. Şöyle ilerleyelim. Şimdi annem dördüncü katta. Şimdi doğal asansör sistemimizle bunları annem çekecek yukarıya. Daha tanıyamadı. Bakıyor, sallasana anne. Geldim hadi. İyi hadi gönder. Annemin doğal çantası ve urganı. Siparişleri göndereyim. Maydanoz ve dereotu. Bitmiyor taksit taksit. Neyse birinci postayı teslim ettik. Şimdi maydanoz ve dereotu. Ki benim orada da şey yaptım, manava uğradım. Oradan ayrı, buradan ayrı tek tek siparişler. Arkadaşlar. Neyse biz de yaşlanacağız. O yüzden öf püf demiyoruz. Sabırlı davranıyoruz.
Burası Eşrefpaşa. <laughs> Merhaba, iyi günler.
Bayağı güzel.
Arkadaşlar merhabalar. Ee, her zaman geldiğimiz e, iç çamaşırı gecelik güzel ürünlerin olduğu mağazaya geldim. Ee, sonra İzmir'de olanlar için etiket de yapacağım. Her türlü ürün var. Havlular, güzel çeşit çeşit bay bayan çoraplar, havlular, çocuk iç çamaşırları. Çok çeşit var arkadaşlar. Reklam değildir. Sevdiğim e, bir yer olduğu için o yüzden paylaşıyorum arkadaşlar. Şöyle bayan e, iç çamaşırları, bay erkek boxerlar, uygun fiyatlı kaliteli ürünler var. Kızlarımız önce çekin dediler, sonra utandılar.
Tek altlar yetmiş beş lira. Çok uygun arkadaşlar. Bazı yerler daha yüksek.
Kalite farkından dolayı üç tane.
Şöyle.
Ee, tek tek seçersen dört tane.
Şöyle Eşrefpaşa'da Konak otobüslerinin durduğu yerde Han e, iç giyim tekstil. Yolu düşen olursa buyurun gelin arkadaşlar. Alışveriş yapın. Şurada kız çocuklar için var. yedi sekiz yaş için. Şöyle tek alt pijama takımları var. Evde giymek için de güzel. Rengarenk, her renkten var. elli lira parçası. üç, üç, üç iplik eşofman yüz elli lira. Şöyle penye olan tek altlarda ev içi giymek için de ellişer lira parça, çok güzel. Penye takımlar üç yüz lira. Çok uygun arkadaşlar. Çarşıdan uygun. Erkek pijama takımları iki yüz lira. Alt üst. Kadife takımlar geçerli. Çok bol çeşit vardı. Kalmamış. Ayrıca tek altları da çalınmış çoğunun.
Şöyle anne bluzları var. Üstler yüz lira. Eski bir standart değil de güzel. Gayet güzel renkleri var. Evet, likralı bodyler var. yetmiş beş lira. Çok uygun. Evde giymek için gayet sıcak da tutuyorlar. Şimdi evler doğalgazlı. Çok soğuk olmadığı için. Ee, gayet güzel, rahat, sıkmayan, kasmayan her renk var. Yine şortlu takımlar var. yüz lira takımı. Banyo havluları var. Tek parça halinde yüz elli lira. Şöyle pantolon gibi dökümlü yani eşortman pantolonlar. Her renk var, onda da çeşit var. Böyle arkadaşlar. Ee, izleyip yorum bırakırsanız e, seviniriz. E, ilk defa geliyorsanız takip etmeyi unutmayalım. Paylaşmayı unutmayalım. Yorum ve beğeni bırakırsanız etkileşim için teşekkür ediyorum. Ee, abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.